Merhaba, bir arkadaşımız sormuşlar. Biraz üniversite hayatına özel bir soru. E, not ortalamasının önemini soruyorlar özetle. Bundan bahsedeceğim. Yani kendi not ortalamalarını vermişler. İşte üç ile üç buçuk arasında bir notları var. E, bu iyi midir diye soruyorlar. E, şimdi şöyle, e, biraz cevaplamaya çalışayım. E, okul birinciliğini de tabii sormuşlar. E, etkisi nedir diye soruyorlar. Ekstra bir avantajı var mıdır diye soruyorlar. E, şimdi bakın şöyle. Bir defa hedef ne? Yani hedefiniz akademisyenlikse not ortalaması en önemli şeylerden birisi üniversitede yapabileceğiniz ve okul birincisi olmak çok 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 böyle istediğiniz kadar çok koyabilirsiniz. Hatta en önemli şey diyebiliriz. Çok önemli şeylerden birisi okul birincisi olmanız. Çünkü bu çok önemli bir referans. Sonuçta bakın Türkiye'deki bütün yerleşme işlemleri, yani bir işe yerleşeceksiniz, bir iş bulacaksınız veya bir akademik e, programa yerleşeceksiniz, yüksek lisans, doktora veya bir asistan alınacak veya işte şirketin birinde çalışacaksınız. Bunların hepsinde aslında ve üniversite sınavı da aslında böyle e, talep var, çok fazla talep var. Bu talebin içinden iyilerini eleyip almaya çalışın. Genelde yerleştirme işlemleri aslında seçme işlemleri ve o seçme işlemi de aslında sıralama işlemi. Yani sonuçta bir sıralama yapılıyor. O sıralamaya göre en iyiler alınmaya çalışılıyor. Şimdi dolayısıyla e, mesela yüksek lisansa baktığınız zaman kim alınacak? İşte not ortalaması yüzde otuzunuzu belirleyecek, ALES yüzde ellisini belirleyecek, mülakatta yüzde yirmisini belirleyecek. Yok bunu yayınlamış, değiştiremiyorsunuz. Yani siz dolayısıyla not ortalamasıyla zaten işin yüzde otuzluk kısmını belirlemiş oluyorsunuz. Burada birilerinin önüne geçmiş oluyorsunuz. E, A L E S'i de iyi yaptınız mı? Geriye bir yüzde yirmilik mülakat kalıyor ki şunlar yaşanmış vakadır yani. E, mesela hiç almak istenmeyen kişiye sıfır verip mülakattan, ki gerçekten konuyla hiç alakası olmadığı için hakkıdır. Yani öyle bir şeyden dolayı değil. E, ama gene de e, o sıfır aldığı halde yüz alan kişinin önüne geçmesi söz konusu olabiliyor. Diğer notları iyi olduğu için, e, alınmak istenen kişinin notları kötü olduğu için. Şimdi böyle durumlar olunca e, bu önemli bir hal alıyor not ortalaması ve tabii sektörde de önemli bir şey. Yani bugün e, benim mesela sektörde tanıdığım e, şirket sahibi, e, konuştuğum insanlar var. Yani bölüm birincisini yolla bize direkt alalım diyen insanlar oluyor. Çünkü neden? E, daha önce bunu yaşamışlar, biliyorlar. Birisini e, almışlar, problem çıkmış. Başka birini almışlar. İşte şöyle uçarım, böyle kaçarım, problem çıkmış. İşte almışlar, test etmişler, almışlar, e, sınav yapmışlar, almışlar, e, problem çıkmış. Bölüm birincisini alıyorlar. Adam evet problemli ama o problemi daha kolay recover edebiliyor, daha kolay çözebiliyor. Bunları yaşamışlar. Diyor ki yani evet diyor bak üniversitede adam bir şeyi ispatlamış. İşte altmış kişilik sınıfta, yüz kişilik sınıfta, otuz kişilik sınıfta neyse bunların hepsinden iyi olduğunu ispatlamış en azından adam. Ya o ne kadar ispattır falan tamam, bunlar tartışmaya açık ama sonuçta bir bir e, unsur, bir parametre, yani hiç olmamasına göre iyidir bir tane parametre olması. Şimdi dolayısıyla ben e, eskiden beri tavsiye ederim bunu, videolarda da bulabilirsiniz. Ee, üniversiteyi bitirene kadar üç şeyden birisinin yapılmasını mutlaka tavsiye ediyorum. En az birisini, mümkünse üçünü birden yapın. Birisi not ortalaması çok iyi olsun. Okul birincisi olabilirseniz çok çok iyi bir referanstır bu.
E, ikincisi e, şeyiniz iyi olsun. E, bu sektörde çalışın. Sektörde çalışabilirsiniz. Yani bu staj falan artık herkesin yaptığı şeyler, iş bulup çalışmak. Hatta full time böyle iş bulup çalışmak. Olmuyorsa da part time işlerde çalışmak. Üçüncüsü ise sertifikalar veya bir şekilde bildiğinizi ispatlayacak bir belgeyle gelmeniz. Bu sertifikaların da tabii e, ayrı bir videosunu çekmiştik yanlış hatırlamıyorsam. E, iyisi var, kötüsü var. Yani öyle her sertifika da çok büyük şey kazandıracak diye beklemeyin ama gerçekten çok şey kazandıran sertifikalar da oluyor. Dolayısıyla bu üç şeyden birisiyle en azından elinizde mezun olursanız normal bir üniversite mezununa göre bir farkınız olur. Şimdi üniversitelerin seviyesi belli artık. Çok düştü. Yani yüz otuz tane bilgisayar mühendisliği açıldı ve ciddi problemler var. Acı Gerçekler diye videosunu çektik. Yani hiç bilgisayar mühendisliği eğitimi almadan mezun olan, e, hocası görmeden mezun olan e, ve normalde verilmesi gereken içerikten çok farklı içeriklerle mezun olan e, kişiler oluyor. Derslerde siyaset yapanından tutun, futbol maçı anlatanına kadar e, durumlar yaşanabiliyor. Bunlar yaşadığımız şeyler. Şimdi böyle olunca şunlar da duymaya başladığımız şeyler geliyor. İşte bana her gün belki yüzlerce mail geliyordur. E, gelen maillerde yazmış arkadaş, üniversitede hiçbir şey öğrenemiyoruz. Üniversite hiçbir şey öğretmiyor. İşte şu hocayla ilgili şöyle sıkıntı var. Bu üniversitede böyle sıkıntı var. Mezun oluyoruz, iş bulamıyoruz. E, adam diyor ki dört yıl ben dört yılımı verdim, okudum, mezun oldum, şimdi iş bulamıyorum e, diyor. Halbuki normalde bilgisayar mühendisi kapışılması gereken bir adam. E, sektöre bakıyorsunuz, sektördeki kişilerle konuşuyorsunuz. Adamlar adam bulamıyoruz diyor. <laughs> Öteki iş bulamıyorum diyor. Demek ki bir problem var. Demek ki adam gerçekten adam değil. Yani o eğitimi almamış gerçekten. Onu o gelmesi gereken seviyeye, gelmesi gereken beklenen adam seviyesine getirememiş demek ki. Üniversite o eğitimi verememiş. Yoksa normalde verilse adam kapış kapış kapılacak. Şimdi dolayısıyla bu tip kriterleri ortaya koyabilirseniz fayda sağlayabilecek size, rekabette avantaj sağlayabilecek her zaman avantajlıdır. Okul birinciliğinin daha özel bir durumu oluyor. Ee, bir defa birincisiniz, o çok şey ölçülemeyen bir durum. Yani mesela diğer üniversitelerle karşılaştırılamayan bir durum. Ee, ama şu, şunu da yaşıyorsunuz. Mesela yurt dışına falan gittiğinizde bu not ortalamaları çok düşük not ortalamaları bizdekiler. Ben mesela şu anda üniversitede e, bu bilgileri hep hocalarla paylaşıyorlar. Belirli standartlar oluşturmak önemlidir üniversitede. Bunlar yıllık, yüz yıllık belki geleneklerle oluşan şeylerdir. Ee, üniversitede zaten yüz yıldan önce oluşmuyor. O da bir ayrı bir sıkıntı. Bizim Türkiye'de herkes kapısına üniversite yazıyor da. Ee, mesela bütün dönüş, dönüp baktığınızda bütün senelerde birinci sınıftakilerin, ikinci sınıftakilerin sizin bölümünüzdeki not ortalamalarını görebiliyorsunuz. Öğrenci bazında değil. Yani mesela birinci sınıfta sene iki bin üçte mesela, tamam, bundan on üç yıl önce iki bin üçte birinci sınıftaki bütün derslerden alınan notların ortalamasının dağılımını görüyorsunuz. İşte A alanlar o sınıftakilerin A ile bitiren, mesela beş ders almış birisi, birisi üç ders almış. Toplamda A alanlar yüzde otuzunu oluşturuyor.
A artı alanlar, A eksi alanlar yüzde yirmisini oluşturuyor falan. Bu dağılımı görebiliyorsunuz. Size mesela bu bilgiyle sürekli besliyorlar. Ee, şeyden şeye, e, hocadan hocaya, dönemden döneme dosyalar geçiyor. Mesela daha önce o dersi veren hocanın bilgisi bir sonraki hocaya. Bu zaten A B E D standardında da var. Türkiye'de standartlaşma ile ilgili sıkıntılarımız da var. Ayrı bir sorun. Ee, ama yani standart çok da öyle takılıncı, takıntı yapılacak şey değil. Bazı üniversitelerde çok büyük takıntıya dönüşmüş durumda. Ee, o başka bir tartışma ama sonuçta bilgi akışı bölüm içindeki hocalar arasında seneden seneye, bir önceki seneyle bir sonraki sene standardının oturtulması. Çünkü bakıyorsunuz bir derse aynı dersi bir hoca veriyor başka bir içerikte, <laughs> başka bir şey anlatıyor, başka bir hoca veriyor başka bir içerik. Bir dönem kolay olan ders bir dönem zor oluyor. Bir dönem içeriği size çok büyük şey kazandıracak ders bir dönem hiçbir şey kazandırmayacak hale gelebiliyor. Bu standartların oluşturulması tabii e, üniversitenin kendi içinde de bir aklın oluşması, bir bilginin oluşması ve onların kontrol edilmesiyle olacak şeyler. E, tabii şey önemli, yani yıllar geçtikçe e, alınan öğrencinin kalitesini anlamak, onu doğru yönlendirebilmek, alınan hocanın kalitesini anlamak da gelişen kavramlardan birisi üniversitelerde. Yani bu konuda çok dertliyiz ama e, bu e, sıralamada bir dereceye girmek sizin o standardı da oturtmanızı sağlıyor. Yani e, benim not ortalamam da mesela öyle çok yüksek bir not ortalaması değildi. üçün üstündeydi. Hatta ben böyle okul birincisi olarak mezun oldum dediğim zaman, bölüm birincisi olarak mezun oldum dediğim zaman ya inanamıyorlardı. Yani hani bu not ortalamasıyla imkansız olamaz falan diyorlardı. Çünkü Türkiye'de verilen notlar gerçekten çok çok düşük. E, yurt dışına çıktığınızda işte en azından şunu diyebiliyorsunuz. Hatta bazen tavsiye de ediyorum. Mesela not ortalamanız diyelim ki üç on diyelim. Ama hani göreceli olarak bunu söyleyin, yani üç on yazıp bırakmayın. İşte ben sınıfın işte ilk yüzde beşine girdim, yüzde onuna girdim. İşte bölüm birincisinin not ortalamasıydı mesela üç otuzdu. Ben üç onum ama bölüm birincisi de üç otuzdu diye referans verin ki o anlaşılsın. Yoksa dünyada anlaşılmıyor bu not ortalamaları. Türkiye'de ne yazık ki böyle bir eli kıtlık durumu söz konusu. Çok e, not verilmiyor. E, böyle bir sıkıntı var. E, ama özetle sorunuzu cevaplayacak olursam not ortalaması önemlidir. Ee, özellikle akademisyenlik düşünüyorsanız en önemli şeydir yapabileceğiniz. Sektörü düşünüyorsanız sektörde buna değer veren çok firma tanıyorum. Ee, değer vermeyen yerler de vardır, mutlaka vardır. Ee, onu da söylemek lazım. Ee, bölüm birinciliği oldukça önemli bir e, ünvandır. Sizinle hep gelir. E, hayatınızın sonuna kadar işte üniversitede bölüm birincisi olarak mezun olmuştum diyebilirsiniz. Bunu engelleyen bir şey yoktur ve hak edilmiş, kazanılmış bir e, derecedir de. E, her zaman da göğsünüzü gere gere söyleyebilirsiniz. E, onun dışında da e, söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Mezun olmadan önce bir şeyler yapmaya bakın. Sıradan bir mezun olmayın. Bir farkınız olsun diyelim. Bu videoyu da bitirelim. Umarım faydası olur. Başarılar dilerim.